Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize Ankara'dan sevgiler, saygılar. Sizlerden gelen sorulara göre e, videolarımızı çekiyoruz. Araştırmalarımızı yapıyoruz. Elimizden gelen bir şey varsa sizlere açıklamaya çalışıyoruz. Şimdi iki bin yirmi dörtte sınava giren arkadaşlarımız özellikle e, bizim atamalarımız ne zaman olacak, ne zamana yetişir, nasıl olacak şeklinde soruları geliyor değerli arkadaşlar. Öncelikli olarak iki bin yirmi dört Mayıs sözleşmeli öğretmenlik ataması alan bazlı taban puan ve atama sayıları yayınlandı. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde de mevcut bu. E, bu yapılan, son yapılan atamaya göre arkadaşlar taban puanlar bu şekilde oluşmuş. Beden eğitimi seksen beş virgül seksen yedide kalmış. Burada sınıf öğretmeni okul öncesi İngilizce merak ediliyordu. İlköğretim matematik seksen yedi buçukta kalmış. İngilizce yetmiş sekizde arkadaşlar. Tabii ki de alımın az olması puanları yükseltti. Matematik seksen ikide kalmış. Okul öncesine bakalım, seksen bir buçukta kalmış. Yani genel olarak bir yükseliş var. Özel eğitim altmış sekiz nokta iki. Bakın yani özel eğitim bile altmış sekizlere yükselmiş. Eskiden kaçta kalıyordu özel eğitim? altmışlarda, altmış birlerde, hatta, e, işte altmışta kalıp kontenjan da olmuyordu, atanamayanlar, e, oluyordu. iki bin dört yüz doksan dokuz kişi atanmış özel eğitimde, puanı da altmış sekiz nokta iki. Yani arkadaşlar şu önemli burada, eskiden bu kontenjanlar boş kalıyordu. Bir daha atama olur ya da gideceğim yeri beğenmiyorum, bir sene daha hazırlanırım muhabbetleri hep oluyordu. Bu sene okul öncesinde dokuz yüz üç kişinin dokuz yüz üçü atanmış. Özel eğitimde iki bin dört yüz doksan dokuz kişi açıklanmıştı. Hepsi atanmış gördüğünüz üzere. Yani artık neresi olursa olsun insanlar gidiyorlar, yer beğenme, e, olayına girmiyorlar. Eskiden işte mezralara, köylere, küçük yerlere, dağ başına gitmek istemiyordu. E, beklerim ben diyordu. Böyle bir algı vardı ama şu anda bakınız, e, rehberliğin kişisi seksen iki, bin beş yüz doksan yedi kişi, sınıf öğretmeni üç bin iki yüz altmış üç kişi. Yani verilen kontenjanların hepsi hemen hemen yerleşmiş.
Toplamda da on dokuz bin dokuz yüz altmış sekiz. Durum böyle. Şimdi iki bin yirmi beş ataması nasıl olur? iki bin yirmi beşte arkadaşlarımız atanacaklar. Eylül ayında muhtemelen hazır olacak şekilde göreve başlayacaklar. Benim aldığım duyumlar bu şekilde değerli arkadaşlar. Bunun üzerinde, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışmaların olduğunu biliyoruz, duyuyoruz gelen haberler arasında. Yani iki bin yirmi beş Eylül'de arkadaşlarımızın ataması hazır, görevlerine, e, başlamış olacaklar e, yüksek ihtimalle. Şimdi emekli olan sayısı var ve diğer yandan akademi konusu var. Oralarda değineceğiz. Şimdi emekli olan kadar alım yapılacak denilmiş. Emekli olan arkadaşlar, e, duruma göre değişiyor. sekiz bin, on bin, on iki bin, e, her dönem değişiyor. Yani ortalamasını on bin olarak düşünürsek dokuz on bin, yani on bin atama yapılacağını ben zannetmiyorum. Bir tık daha üstü olacaktır. E, bütün eğitim uzmanlarının da görüşü o şekilde. Çünkü on bin çok az bir rakam. Muhalefetin de dikkatini çekecektir. En azından on beş binlik bir atama olacaktır. yüz binin üzerinde çünkü ihtiyaç var. Yapılabilir. yirmi bin de yapılabilir ama tasarruftan dolayı yapılmayacağını düşünüyorum ben. on beş bin civarında bir atama olur diye düşünüyorum. Ee, diğer konuya da bakalım sorduğunuz. Yani bu akademi konusuna daha önce de değinmiştik. Arkadaşlar yapılan en son açıklama, e, mesleki gelişimlerini desteklemek amacıyla akademi kurulması, e, kararlaştırıldı bakanlık tarafından. Öğretmen adayları mesleğe başlamadan önce beş yüz elli saatlik zorunlu bir eğitimden geçecekler. Eğitimden başarıyla geçen adaylar sözleşmeli olarak atanacak ve üç yıl sonra kadroya geçme hakkı elde edecektir. Bu kısım aynı. Bu akademide eğitim alma, e, kısmı kafa karıştırıyor. Ona da arkadaşlar şöyle demiştik. Milli Eğitim Akademisi'ne girişler K P S S puanına göre yapılacak ve bu sistem ilk defa iki bin yirmi beş K P S S puanıyla uygulanacaktır. Yani nedir? iki bin yirmi beş K P S S Temmuz ayında yapılacak. Temmuz-Ağustos ayından sonraki yapılacak olan atamalarda bu geçerli olacak. Eğitim programı dört dönemden oluşacak. Her dönem on ila on dört hafta sürecek. Bu süreçte de öğretmen adaylarına günümüz itibariyle yirmi üç bin T L tekabül eden bir ödeme yapılacak. Tabii ki de bu memur zamlarına gelen zamlarla beraber yirmi üç bin değil, Kaç olur? yüzde yirmi bir zam geldiğinde iki bin üç binlik daha bir artış olduğunda yirmi beş yirmi altı bin lira olacaktır o zamanın rakamıyla. İşte kurulma amacını da bakanlık öğretmenlerin mesleki yeterliliklerini güncel gelişmelere göre arttırmak ve eğitim kalitesini yükseltmektir dedi. Dediğim gibi arkadaşlar, bu iki bin yirmi dörtte sınava giren arkadaşların ataması akademi olmadan yapılacak ama, ama şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Bunun olması için dediğimiz gibi yine Mayıs aylarında, Nisan, Mayıs aylarında bir e, atama e, kılavuzunun yayınlanması gerekiyor. Eğer ki derlerse iki dönemi bir arada yapacağız, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş ve yirmi bin atama yapacağız. Böyle bir şey de yapabilirler mi? Yapabilirler. Hepsi Milli Eğitim Bakanlığı'nın tek elinde. E, ama tepki alınacağı düşünüldüğünden dolayı genelde kulislerde bu işte on on beş binlik, on beş bin civarında demiştim ben daha önce de. Öyle bir atama iki bin yirmi dört puanlı arkadaşlar yapılıp ondan sonra da akademi olayına girişlerin, e, olacağını düşünüyorum ben. E, durum böyle. iki yılı bir yaparlarsa atama tabii ki de iki yılın ataması olacağı için bir tık daha yükselir. yirmi bin civarında olabilir. E, o zaman da, e, tüm adaylar akademiden, e, sorumlu tutulabilir. Yani sormak istediği arkadaşlarımızın soru buydu. E, umarım doğru anlatabilmişimdir. Hani, e, şöyle bir algı var. iki bin yirmi dördünküsü yapılacak. Ondan sonra iki bin yirmi beşinkisi yapılacak. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı nasıl uygun görürse, nasıl bir takvim yayınlarsa ona göre yapılıyor. Yani derse ki atama yapılmayacak iki bin yirmi dört, e, puanlarıyla ilgili iki bin yirmi beşte bekleyip öyle yapacağız. Onu da yapabilirler. Yani onu demek istiyorum. Ama tepki alınacağından dolayı ben iki bin yirmi dört puanlı adayların atamalarının yapılacağını düşünüyorum. Mayıs ayında Eylül'e yetişecek şekilde. O da dediğim gibi on beş bin civarında yine olacaktır. Yani emekli olan zaten on on iki bin civarında olduğunu düşünürsek yine, e, on beş bini bulacaktır. E, böyle bir, e, sürecin olacağını düşünüyorum. Şu anda konuşulan bu şekilde gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğim. Umarım herkesin hakkında hayırlısı olur. Hoşça kalın. Sorularınız varsa sorabilirsiniz.